Karıcığım ellerine sağlık. Hazırladığın kahvaltı için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yemedin ki.
Afiyet olsun.
Oğlun bu cici evi sana yaptı, bu cici mutfağı sana yaptı. Güle güle sağlıkla uzun yıllar.
Aa,
Bana bakar mısın karıcığım?
ha.
Hem, azıcık atıştırmaya müsaade eder misin?
Söyle yavrum, ha söyle. Tamam, ha söyle.
He, oğluna bir şeyler söylüyor musun?
Oğluma ne söyleyeyim? Allah razı olsun. Yaptı işte.
He.
Oturacağız serin serin. İnşallah o da gelir oturur.
Sıcakladıkça oralarda kavrulmadan gelsin.
Evet tabii.
Çok serin, çok güzel bir yer.
E, tamam, sıcaklayınca da orada sıcaktan çocuklar evlenince zaten torunlarını alır gelir buralara.
İnşallah. O da, o da bizim gibi dede olur.
Ha, ha dede olur, babaanne olur, olurlar işte yani öyle uğraşırlar. Ne yapacaklar?
Yani bu ev için teşekkür ediyorsun.
Ay, teşekkür ediyorum. Allah gökten yağdırsın, yerden toplattırsın.
Allah razı olsun.
Allah hiç sıkmasın onları.
Allah ömürlerini, rızıklarını.
Hızırlarını, hızırlarını, nasiplerini, rızıkları bol olsun inşallah. Ne yapayım yani? Daha ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim bu kahvaltı için. Şimdi ben de hazırladığım bu nefis kahvaltıdan yiyeceğim karıcığım.
Heh. Hadi otur da ye.
Mutfağını şöyle görüntüleyeyim.
Heh.
Diğer odalarda görüntülesene.
Çok güzel olmuş, her şey güzel olmuş. Oğlumun ömrü, rızkı, huzuru, hayırlı ameli çok olsun.
Oğlum çocuklarım da olsaydı kahvaltı bizimle etseydi iyi olurdu ama yok.
Dedeciğim sadece mutfağı çekme.
İyi, iyi ustalar yapmış.
Küçük odayı da çek. Küçük odayla salonu da göster.
Burada bir burada bir yakışıklı var.
Evet.
Efendim.
Merhaba.
<laughs> Burada bir yakışıklı var.
Dayısının yerini alacak.
Durmadan tıkıştırıyor yani.
Ancak kalktı.
<laughs> Hadi afiyet olsun, çok sağ olasın karıcığım.
Sağ ol.
Küçük oda, salon ve banyoyu unutma.
Evin, evin, mutfağın, her şeyin hayırlı olsun karıcığım.
Amin, amin, hadi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Amin.
Çok güzel. Allah herkese nasip etsin böyle güzellikleri, böyle hayır.
Böyle evladı Allah herkese nasip etsin.
Böyle hayırlı evladı, böyle güzellikleri Allah herkese nasip etsin kardeşim.
Allah'ım.
Anneanne bunu nereye veriyoruz?
Koy anneanneciğim. Hadi.
Şimdi şöyle bir dolandırdıktan sonra
Geç. Ver bakayım tabağını. Getir tabağını yavrum.
Biraz çorba dökülmüş ama olsun.
Hı?
siz atıştırırken ben de şu boş salonu dolaşıyorum.
Biraz çorba dökülmüş ama olsun. Kız sen kendine de koy biraz.
Şöyle.
Kendime de koyacağım tabii. Kendime de koyacağım. Al bakalım.
Burası duşakabin ve dahi lavabo, tuvalet.
He?
Buraya
Sen şeker koyarsın.
elektrikli şopen koydurduk.
Sana kaşık.
Gayet güzel de çalışıyor. Şuraya bakıyoruz, musluğu açıyoruz.
Su da gayet güzel akıyor. Evet. Allah razı olsun evladım, aslan oğlum. Ömrün, rızkın, huzurun, hayırlı amelin çok olsun. Çok teşekkür ederim bu güzel için.
Şeker değil mi?
Şeker. Hadi bakalım otur.
Şimdi geçiyor, önce küçük odaya geçiyoruz. Burada bir küçük yatak odası ama gayet güzel.
İçine mi döktün Allah aşkına yahu?
Daha yerin halısı atılmamış ama
Ben bana söyleseydin yumurtanın içine döktün.
Nerede?
ufacık.
Hani nerede yumurta?
Çok güzel
Döktün tabii. Söylesen de ben koysam ne var? Ekmekle ye hadi, karnını doyur, sonra yemek arama gene.
bir yatak odası.
Kapat şekerin ağzını hadi koy.
Yataklar. Salona geçtik. Işık çok olduğu için güneş her taraftan vuruyor.
Yaptın iş. İş değil aslında.
Mutfağın girişi.
Al tabağını oradan.
Dış kapı.
Al tabağını.
Evet. Saat on bir olmuş. Bugün tembellik yapmışız. Geç kalktık.
Ekmek de ye. Karnını doyur sonra acıkırsın gene.
Evet. Uzun yıllar hayal etmiştim. Allah razı olsun canım oğlum. Bu mekanlar bizim doğduğumuz vatanımız yavrum. Camlardan bakınca bile bak ne kadar güzellikler var. Yaklaşık yedi yüz metrekare Bir arsa üzerinde dışarıların evin dört bir tarafı bundan yirmi yirmi beş sene kadar evvel diktiğim çok güzel verimli meyvelerle dolu. Yalnız burayı şey yaparken, hafriyat yaparken, evin etrafını düzeltirken arsanın biraz fazla toprak yığıntısı vesaire var. Onlar temizlenecek, düzenlenecek. Bahçe düzenlemesi işi var. Bak buradan bizim büyük bahçeler görünüyor bak. Yaklaşık iki yüz metre. Meyve ağaçları. Çok güzelim ceviz ağacı. Fındık harman zamanı dışarıdan da çekeceğim şimdi az sonra. Şu camı açıyoruz. Yine bak burada çok güzelim dut ağacı. Dut ağacını işte hafriyat dolayısıyla toprak biraz yığıntı yapmış. Bozuntu yapmış arazide. Bunlar düzeltilecek. İş makinesi yardımıyla işte dışarının dışarının bahçelerin camdan doğru görünmesi. Kendi bahçemiz görünenler. Fındık bahçeler. Esenli Mahallesi Akçalıköy görünüyor. Güneş direkt evin içine doğuyor burada.
Doydun mu?